Çok öfkeleniyorum örneğin.
Hı hı.
Bu öfkemi tetikleyen durumlar neler?
Hı hı.
Hangi durumlarda oluyor?
Evet, doğru.
Veya hangi olaylardan sonra oluyor? Hangi kişiden sonra? Yani kiminle görüştükten sonra oluyor?
Hı hı. Hı hı.
İşte kendini bilme, kendini tanıma burada da devreye giriyor Sayın Valim.
Kesinlikle.
Yani kendini tanıyan bir insan burada çok kıymetli buluyoruz Sayın Valim.
Kesinlikle. Şimdi bu tam da işte duygusal zekanın ikinci unsuru, duyguları yönetebilmek.
Evet. Evet.
Duyguları yönetebilmek için kişinin kendisini çok iyi tanıması lazım.
Evet.
Öfkeli mi, nerede heyecanlanıyor, nerede içine kapanıyor. Duygularını yöneten insan başkalarını da rahat yönetmeye başlıyor.
Evet.
Üçüncü bir unsur var.
Hı hı.
Empati duygusu.
Evet.
Başkalarının duygularını anlayabilme.
Anlayabilme.
Herkes başkasının yerine koyabilme diye çeviriyorlar.
Evet.
Türkçe'de biraz yanlış çevrilmiş.
Hı hı.
Ama başkalarının duygularını anlayabilme, hissedebilme, başkalarının duygularına uygun davranışlar sergileyebilme ve karşı tarafın buna inanması.
Hissedebilmek, anlayabilmek. Evet. Evet.
Bir başka unsur var, dördüncü unsur motivasyon.
Motivasyon, evet.
Bu duyguların harekete geçirilmesi.
Hı hı, hı hı.
Ama motivasyon derken bir başka kişinin, annemizin babamızın sizi motive etmesi değil. Aslan oğlum, prenses kızım, işte kaplan arkadaşım demesi değil.
Hı. Tamam.
Sizin içsel inanç kaynaklarınız. Bu Allah inancı olur, bir dua olabilir, kendi hedefleriniz olabilir, idealleriniz olabilir.
Evet. Hı hı.